Üç Kuzenlerin Minecraft oyunundan herkese merhaba <laughs> arkadaşlar.
Merhaba, ben Çağrı arkadaşlar.
Ben Resul, e, E R T R Enes kuzenim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle üç kuzen toplandık ve Minecraft videosu çekmek istedik.
Survivor.
Arkadaşlar az, az kasıyorsa kusura bakmayın. Ben bunu Optifine yapmadığım için Optifine yapmadığım
Şimdi Enes.
Ben de.
için böyle
Şimdi sen odun kas.
Ben ne yapıyorum?
ikinci bölüm ikinci bölümde düzelteceğim arkadaşlar.
Enes odun kas. Ee, ben hayvan olayım.
Herkes oldu. Tamam, ben de orayı şey yapayım.
Sen de Resul.
Bende bir tane yün var.
Bir dakika susun. Arkadaşlar e, Optifine'ı ikinci bölümde yapacağım. Görüş mesafesini de yükselteceğim. Ama şimdi birinci bölümde hemen acelemiz olduğu için daha hazırlanıp bir yere gideceğiz. O yüzden e, sizinle hemen video çekmek istedim.
Herkes odun kassın.
Evet. E, bu arada eskiden oyun videolarından video çekiyorduk. Çağrı ile Enes'i tanımazsınız da Batu'yu tanırsınız. Çağrı ile Enes yoktu onda.
Resul sesin gelmiyor. Oğlum lan zombiler. Akşam oldu.
Şu an, şu an geliyor mu sesim?
Dur. Geliyor dur.
Geliyor.
Tamam. Biraz sesli konuşmaya karar vereceğim. Arkadaşlar sesim az gelebilir. Mikrofonu ayarlayamıyorum. Mikrofonun sesini yükseltiyorum. Geri kendi kendine konuştuğumda düşüyor. Cins benim bilgisayar. Hiçbir şey anlamadım.
Ben crafting table yaptım.
Arkadaşlar League of, League of Legends, Devil May Cry videoları falan da gelecek. Kanalda kanal kanal daha yeni.
Ay bundan kesmeyin ha. Kahverengiden kesin.
Adaş zombi tam arkamda benim.
Beyler e, videoya yeni başladığım için time set yapacağım.
Nerede öldüreyim onu?
Yapayım mı?
Yap.
Dur lan ben kılıç yapacağım daha.
Yap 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 yap.
Daha
Lan vuruyorlar.
Şimdi
beklediğiniz için, daha yeni başladığınız için game mode yapmamız lazım. Yeni başlamamışsınız.
Aha zombide kazma var adaş. Demir kazma var zombide.
dur dur ben alırım onu. Dur dur çık çık kaç sen. İkisini alırım ben onların.
Evet, şimdilik biraz konuşmayacağım. Sesim az gelebilir.
Tamamdır.
Aldın mı demir kazmayı?
Dediğim, dediğim gibi sesim az
Yok, demir kazma vermedi.
Ya.
gelir. Siz şey yapabilirsiniz yani.
Resul yemeğe ihtiyacın var mı?
Yok, hoparlör hoparlörünüzü
Ben çalışma masası yapıyorum.
Bende var, gel.
açın.
Bende var.
Hı.
Hoparlörünüzü açın. Sesiniz az geliyorsa. Çağrı neredesin?
Kanki ben buradayım bak.
Koy şeyi nerede?
Çubuk yapayım mı?
Çalışma masası nerede Çağrı?
Dur.
Enes.
Ne?
Çağrı.
Ben çubuk yapıyorum.
Çağrı.
Ha?
Senin, sende kılıç var, git maden ara biraz.
Kanki dur, ben bir kendimi geliştireyim bir biraz. Birazcık odun kasayım ben kendim.
Ben de biraz taş kasıyorum.
Ha ha ha.
Ben de kendime kılıç yapacağım.
Taş kasıyorum.
Koyun avlayacağım ben.
Koyun mu aldın sen? Tamam.
Beyler ilk bölümde e, evimiz şöyle olsun mu? Bakın.
Küçük bir ev yap da.
Baksana Çağrı.
Dur.
Çağrı.
Dur bir dakika.
Ben taş kazmaya gidiyorum. Ben taş aramaya gidiyorum.
Ara. Ben arıyorum lan. Ben yaptım. Kazıyorum şöyle.
Ben de gidiyorum.
Hı. Odun kasın.
Çağrı.
O elma.
Efendim.
E, evimiz şöyle olsun değil mi? Bak.
Bak. Neredesin?
Yer altındayım.
Aç olan var mı?
Bak e, çalışma masasının oradayım. Böyle olsun. Böyle bir ev. Alta doğru insin.
Aç olan var mı diyorum.
Alta doğru kaz.
Kanka aç olan var mı?
Oğlum ben odun kasıyorum.
Ağaç olan yok.
Ne?
Elmayı götürüyorum ben o zaman.
Biraz kömür arayabilir misiniz? Madende.
İkiniz madene girin siz.
Ben taş buldum.
İkiniz madene girin, ben odun kasıyorum.
Enes maden arasana.
Maden aramana gerek yok. Kaz.
Ben birazdan geliyorum adaş. Çıkmadım, geliyorum.
Evet arkadaşlar biraz Enes acemidir oyunlarda. Yani LoL'de item almayı bilmeyecek kadar acemi değil. <laughs> Ama Minecraft'ı biliyordur. Biliyor zaten. Biliyordur nedir ya? Bir kömür bulamadım.
Şu G T A beşi bir yükleyebilsek yükleyeceğiz. Bilgisayara çıktı ama
Hayır. yirmi iki Şubat iki bin on beş bu arada.
Ekim'de çık yok Kasım'da çıkacaktı bilgisayara. Kaç ay geçti üstünden. Şu an ee, kaç? Şubat'ın kaçı bugün? yirmi, yirmi biri mi?
yirmi iki.
yirmi iki.
Geldim.
Bugün Şubat'ın yirmi ikisi ve hala biz bulamadık. Yani kaç gündür arıyoruz, arıyoruz.
Çağrı. Çağrı.
Heh.
Sen şey yapsana. Odun kömürü.
Odun kömürü.
Bilmiyor musun?
Oğlum neredesiniz lan siz?
Yok. Oğlum bak lan bunu konuşma Enes. Videodayız.
Ne olacak ya?
Olsun.
Hiçbir yere gelemedim.
O yumurta buldum.
<laughs>
Ha bir tane daha buldum. Lan burası tavuk cenneti.
Tavukların hepsini al bu.
Adaş taşı olan var mı? Soba yapın.
Bende elli tane taş var. kırk üç.
Soba yap.
Bende kırk üç tane odun var.
Kömürü olan var mı?
Kömür.
Yok.
Ha.
Yok.
Ya pişirek diyeceğim.
Ben ev yapmaya başlıyorum. Şuraya yapıyorum Resul.
Şu an odun kömürü pişiyor. Evet arkadaşlar ben hiçbir yeri göremiyorum ama ikinci bölümde her yeri göreceğim.
Koyun alayım mı?
Dümdüz dümdüz her yeri.
Resul ben evi yapıyorum.
İkinci bölümü de birazdan çekeriz arkadaşlar. Ya, saat yediye kadar çekebiliriz belki.
Resul.
Videolar yirmi dakikalık falan olsa.
Videoların hepsi yirmi dakika olur. Ee, bu şimdi kaç dakika olduğunu bilmiyorum da. Bu karışık olabilir ama ikinci, ikinci videoda dakika tutacağım. Oh, odun kömürü oldu beyler. Ee, Enes yanıma istersen gel. O şey var. Çağır, sen ev mi yapıyorsun?
Hmm.
Bu kadar büyük yapma lan, küçük bir şey yapalım.
Helal, çok fazla büyük yapmışım.
Lan evi ben böyle yapıyorum.
Geldim.
Ne Enes üstte üstte. Enes yukarıda.
Ha?
Lan yukarıda yukarıda.
Ha. <laughs> Ben de diyorum nerede ev yapmışsın oğlum, evin içinde sandım. Kömür yok. Ha.
Hmm, oh be. Ben yeraltı evimiz de olsun veya madene inen yer olsun değil mi Çağrı? Burası. Bu biraz kısa oldu.
Adaş içinde yedi tane tavuk pişiyor.
yirmi, yirmi tane tavuk pişiyor.
Tamam.
yedi.
Evet.
Bende kazma var.
Yanlara doğru az kasanız.
Olur.
Biraz sayılır mısın ya?
Arama kimseyi.
Biraz sayılır mısın?
Ezgi arama kimseyi.
Çağrı.
Efendim.
Biraz az ses çıkarır.
Ne?
Az ses çıkarır.
Adaş kömürü nereden buldun da meşale yaptın lan?
Odun kömürünü bilmiyorum ben. Odun var ya, odun.
Ne ilk defa duyuyorum.
E, kırdığın odun var ya.
Ha.
Onu pişir. Al sana odun kömürü olur.
Pişir. Ha tamam lan.
Çağrı.
Efendim.
<laughs> Lan telefon nasıl kırıldı ya?
Sorma ya.
Enes.
Hı.
Ezgi'yi biliyorsun değil mi? Çağrı'nın kardeşi. Oha dem demir buldum.
Neyse.
Helal.
Vallahi
Oha.
elmas buldum.
Aa, aha kömür de buldum.
Elmas mı dedin?
Şaka yaptım lan.
Oğlum öyle şaka mı olur lan?
Bakalım ne tepki vereceksiniz sandım.
Telefonu kırmış Çağrı dayak yedi.
Yok oğlum ben dayak yemedim de fazla yani. İki tane vurdu anne.
Tamam bunlarla konuşmayalım. Özel hayat yani. <laughs> E, Çağrı, Enes gel istersen kömür kır burada.
Geliyorum. Taş kılıç yaptım ben.
Tamam hadi altta altta evde. Yeraltı evinde.
Geliyorum.
Abi üç tane dört tane demirim var. Çağrı.
Ha.
Ben e, bu dört demire sence ne yapayım? E, baltam yapsam.
Ben kılıç yaptım.
Balta yok yapma. Kazma yap onu, kazma.
Of.
Dört blok yüksekliğinde bir evimiz var.
Dört demir var.
Bekleyin ben geliyorum.
Ben
Kanka kömürü nerede? Buldum dedin.
e, ikinci yer.
Ben gördüm. Oo oğlum burası kömür madeni olmuş lan.
Yani demirler de vardı da aldım mı?
<laughs> Onu bize bırakır mısın?
<laughs>
Geldim.
Bana paya ver. <laughs>
Vay tavuk kardeş ne yapıyorsun ya?
Pişmiş et isteyen var mı?
Evet arkadaşlar az kasıyor. Videodan dolayı kasıyordur. Zaten hiç kasmıyor da ama şu an kasıyor.
Kanka pişmiş et isteyen var mı diyor.
Pişmiş et mi?
Yok. Kanki sana bir şey diyeyim mi?
Tamam.
bir sekiz üçte koyunu kesiyorsun, et de çıkıyor içinden.
Koyun da.
He.
Yürü git.
Vallahi çıkıyor. bir sekiz üçte. O gün oynadım ben.
Onu yaparız o zaman. Bunu bir e,
Değişik değişik kılıçlar var falan.
Oğlum burada lan.
evet arkadaşlar.
Arkadaş burada şey bitmiyor.
Biz şu an ıslanmıyor.
Kömür.
Biz bir yedi ikide oynuyoruz. Ama bir sekiz ikiye de bire de alabiliriz bunu. Ama Çağrı.
Meşale yapıyorum ben.
Ha.
Alırız bir sekiz bire. Dedi. Aha domuz.
sekiz üçe bilmiyorum kanki ya.
Çağrı.
Ha.
Seni iki dakika yanıma çekiliyorum.
Dur dur bir dakika şunu keseyim.
Hayır hayır çok güzel bir yer.
Tamam gel. Tipile.
Karşıya bak karşıya. Ağacın üstüne.
<laughs> Ya.
<laughs> Domuz etraf.
Nerede lan?
Domuz etrafı izliyor ya. Çok şekil.
Arkadaş akşam olunca şeyi hile yapmayın tamam mı?
Evet.
Ben e, zombi öldüreceğim az.
Çağrı, ben bu Steam'den biraz gıcık alıyorum ha.
Ha?
Steve'den.
Steve mi?
Ha, gıcık alıyorum, ne biliyor musun?
Niye? Çok.
Adam domuz eti yiyor.
<laughs>
Ama hayatta kalmak için yiyor ya.
Arkadaş pişmiş et isteyen var mı diyor.
Yok.
Beyler gece oluyor, çabuk eve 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 doğru gelin.
Ne lan, koyun kestiniz mi?
Koyun kestim ben. Bir tane.
Bende var.
dokuz tane kestim değil mi?
Şey var. Oğlum evin kapısı nerede?
Aa, ulan inek falan var burada. Lan bizim arkamız şeymiş baya.
İnek mi?
Bildiğin hayvanat bahçesi.
Ben biraz at kesip kendime şey kask falan yapacağım.
At mı var?
Ya ileride vardı. Ben kestim bir tane.
Lan atları kesme lan. Evcilleştiririz.
Oğlum onlarla şey yapacağız. Onları evcilleştireceğiz biz. Kesme atları.
He. İnekleri kes. İnek var burada. Bol bol.
Nerede? İleride koyun var oğlum yolda.
Oğlum gece oldu lan. Lan gece oldu.
Akşama
Çabuk.
Çağrı sen ne yapıyorsun lan orada?
zombi çıktı.
Neredesiniz?
Beyler zombi çıktı.
Oğlum eve kaç. Eve kaç.
Ben ne yapmaya çalışıyorum? Bana ne oğlum, ben biraz dışarıda duracağım.
Lan mal mısın?
Bana ne oğlum?
Lan Enes seni zombi sandım.
<laughs> Neredesin lan?
Arkanızdayım.
Bekleyin geliyorum ben.
Ev nerede? Heh.
Evet arkadaşlar.
Ben madene girdim. Ama orada daha çok zombi vardır.
Maden mi var?
Heh?
Ha benim kastım.
Ha, oraya girdim.
Evet arkadaşlar, bugün bizim günümüz.
Çağrı gelsene.
Bugün coşkuluyuz.
Çağrı.
Bekle geliyorum. Hmm. Sabah olunca videoyu bitirsek mi lan? Ya sab Yo, sabah olsun biraz daha gezek videoyu bitirek, niye biliyor musun?
Oğlum devam edelim işte lan, ne var? Niye?
Ya hani çok şey oldu ya.
Arkadaş Creeper.
İkinci bölüm videosu çekeceğiz.
Arkadaş Creeper.
Oğlum bir şey olmaz.
Ben öldürmeye gidiyorum.
Ben onu ben öldürürüm en iyisi.
<laughs> Beni gördü.
İki tane var lan. Ananı.
Ben öleceğim. Atlıyor.
Patlamıyor lan bu.
Kaç.
Hangi dümbük bana vurdu? Yine.
Arkadaş barut var mı lan? <laughs> Gerizek.
<laughs>
Çok gıcıksın. Oğlum lan barut çıkıyor mu içinden?
Lan Çağrı.
Creeper'ın.
Dombik.
Oğlum eve, evin kapısı nerede? Sorma sahip.
Bende. <laughs>
Aa oğlum burası çok büyük lan. Lan hangi göt? Resul vurup vurup kaçma, harbiden vururum sana.
Enes yemek at. Yemek at.
Zaten canım az. Yemek var bende.
Yemek at lan. He?
Yemek var bende.
At. Dört tane at.
Şimdi değil.
Atsana oğlum. Ya of ya, Çağrı da tam gece.
Geldim ve ölüyorum.
Çağrı yatak yap yatak.
Hepsini yeme lan. Aç.
Aç köpeğim lan.
Oğlum iskelet var.
Kanka saldır.
İskelet. Allah Allah ananı. Ana.
Allah Allah Allah.
<laughs> Vallahi Allah Allah.
Baba baba. Ya ya. Öldürdük mü? Ben öldüm ben.
Salak.
Arkadaş hiçbir şey mi almayın? Arkadaş geliyorlar. <laughs>
Gelsene yanıma Enes.
Adam ok atıyorlar bana arkadan. Oğlum chestlerim nerede?
Al hepsini.
Burada. Hiçbir şey mi almadınız değil mi lan?
Çağrı hadi lan. Çağrı.
Ha.
Yatak yap.
Oğlum.
Ben yapayım oğlum. Bende dolu var şey.
Tamam hemen yap. Enes at bana, hepsini at bana.
Dur.
Ben yaparım.
Neymiş lan dur.
Ben yaparım.
Ben de biliyorum.
Ben yapayım.
Çok beklersin.
Hadi bak öldürürüm bir daha.
Lan hoş.
Dur oğlum ben yaparım.
E, yapsana. Aç köpek.
Oğlum chestlerimin yarısı kayboldu herhalde. Nerede, dur nerede bilmiyorum.
Beyler bana bir tane şey bulun. Resul gidiyoruz ha.
Nereye?
Anladım işte ya.
Şimdi mi?
Benim annem şimdi gidiyor.
Bu şimdi değil ki, yedi buçukta.
Oğlum.
Kanka dur. İki tane yün varmış bende.
Oo. Bende taş kılıç varmış lan.
Çağrı yedi buçukta baş.
Oğlum lan benden aldın onu.
Çağrı yedi buçukta başlayacak.
Ha.
Neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Saat kaç şu, şu an?
Bakın oğlum siz.
Lan Çağrı benim şeyimi çal.
Hadi oğlum ya, hemen uyuyak da videoyu bitireceğim.
Hadi. Aa zombi geliyor.
Oğlum niye bitiriyorsun lan?
Enes yapsana şunu.
Dur lan.
Bak öldürürüm kafanı lan.
Oğlum lan dur dur. Bende bir tane yün, iki tane yün varmış. Üç değil.
Ben zombileri öldürüyorum.
Ben gidiyorum öldürmeye. Koyun. Ama her tarafı şey kaplı.
Videoları burada, videoyu burada bitirelim mi?
Dur uyuyak da öyle.
Dur.
He?
Uyuyak da öyle.
Abi ne uyuması, Enes'te koyun yok.
Ver bana yün.
Evet. Bende yün bir tane var ha. Beyler bende bir tane yün var ha.
Kanka yardım.
Abi gece gece savaşacağız mı ya? Diamond kılıcımız olsa neyse savaşacak dedim.
<laughs> Oha ok atıyor bana.
Ne atacak?
Al işte.
Örümcek. Örümcek geliyor. Oğlum yardım edin lan.
Enes sende, Enes sende kaç tane yün var?
Çık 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 alırım ben onu.
Oynamasını bilmiyorsunuz örümcekle.
Ben çok biliyorum
Lan bu ne?
Hoş.
lan.
Enes.
Hoş. Allah'ın belası öldüm ya.
Ben giderim.
Enes.
Ne?
Kardeş öldüm.
Sende kaç tane şey var? Yün.
İki iki.
Hoş.
Çağrı sende kaç tane yün var?
Ha?
Yün yün.
Beyler eve girin.
Kaç
<laughs>
Oğlum biri bana ok atıyor lan.
yünün var?
Lan biri değil, biri değil.
Lan? Zombi. Lan ölüyor. Öldüm.
Lan bir ben mi ölmedim? Bin tane zombiyle savaşıyorum ben burada. Ananı, ananı, ananı.
<laughs> Oğlum sen güçlüsün.
Lan dört tane zombiyle, bir, dört tane zombi yok, iki tane zombi.
Ben arkadan indiriyorum bunu.
Bir zombinin elinde demir kürek var.
Lan.
Hadi eve girin, eve girin. Eve girin bir.
Hop alma lan hiçbir şeyimi.
Ben koyunları öldürüyorum.
Örümcek.
Oğlum kılıcım yine gitmiş ya. Var mı böyle bir şans?
Ya tek skeleton, skeletondan korkuyorum ha.
Yine yine kılıcımı almış.
Hayır! O kadar itemim var.
Resul, videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. İtemleri alacağım şimdi. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, zombi.
İyi günler.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde evi tamamlamış oluruz belki.
Tamam buraya.
Biraz zaten videoyu sabah olunca ya da iki gün sonra başlatacağız. İki gün derken oyunda iki gün. İyi günler herkese.